Alo.
Alo kardeşim, gel de güzel bir gameplay videosu çıkartalım.
Olur. Tamam. Histen, kavgadan, işsizlikten aramış kuzenim ama kimsin sen?
Odaklan Berkem, odaklan.
Bana bir şeyler söyle de ben bir gaza geleyim. Beni bir gaza getir.
Ben bir gaza geleyim ya. Bir yukarı bak.
Bana bir şöyle vur da.
Buraya mı geliyorlar? Nereye gidiyorlar?
Tam yanımızdalar. Oğlum aynı yere atlattırdın adamlarla bizi.
Ay. Al o pompalıyı. AKM aldın. Vurdun onu, vurdun onu. Süpersin.
Geberttim onu, geberttim.
Arkadaşı gelecek. Ay sen ne yapıyorsun oğlum? Oğlum senin içine bir şey kaçmış ha bugün.
Benim içime buang kaçtı.
Süpersin, süpersin. Oyna oyna. Karşıda var mı?
Şeyler aldım.
Başka ekipler olmalı.
Aa ben sana şu silahı vereyim gel.
Yo yo oyna oyna. Burayı lootlarım ben daha abi. Çok loot var burada.
Tamam dur. O zaman. Oğlum bu çıkmıyor buradan ha.
Yalnız bunlardan başka kimse gelmemiş.
Tamam.
Tüh.
Bu kadar mı?
Bu kadarmış.
Şaka mı yapıyorlar ya?
Hadi o zaman çıkıyoruz buradan. Hadi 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 çıkıyoruz çıkıyoruz. Abi gel arkaya bir araç bulalım hemen. Hah şey var abi. Canavar kamyon.
Ha, canavar kamyon, truck.
Aynen aynen aynen.
Aynen aynen. Aynen. Geliyorum. Döşemeye mi gidiyoruz?
Döşemeye gidiyoruz abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Döşeyelim abi. Gel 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 çabuk çabuk kornaya.
Oha oğlum. Kanka ben binersem inemiyorum ki. <laughs>
Ha doğru, öyle bir şey vardı. Arkaya bin, arkaya bin.
Bir şey olmaz dur. Dur oğlum biniyorum işte, bindim.
Oğlum araçta bir yerde in tuşu yok mu? F tuşu yok mu? Oraya basarsın.
Yok oğlum hiçbir şey yok. Yer değiş tuşu var.
Aha ses. Sağdan ses geldi. Burada olmalı.
4x'im var. Sen şimdi beni indirmen lazım.
Bıraktın bizi.
Bırakmadım. Beni bırakamazsın işte sen.
Berkem nereye gidiyorsun araçta? İn artık o araçta.
Ben la inemiyorum, inemiyorum diyorum. Beni dalga mı geçiyorsun? Bomba var mı bomba? El bombası.
Ya ne bombası kanka.
Uçursana beni.
Araçla devam etsen. Adamların kafasını karıştır. Kafasını karıştır.
Tamam dur. Ben adamlara kafa... Aha burada var adam. Adam burada var. Kayanın arkasında. Bak şurada.
Tamam.
Ezdim onu.
<laughs> Süpersin.
Aa bir tane şu eve giriyor.
Tamam arkandayım.
Önümdeki evde. Önümdeki evde.
Arkandayım.
Sağımdaki evde bak. Sağımdaki evde.
Sen araçla hiç durma bu arada ha. Durursan alırlar seni çünkü.
Sağımdaki evde.
Tamam giriyorum oraya. Bu değil mi? Aynen ses geliyor.
Geçtim ev işte.
Üst katta. Lan takıldım, bir şey oldu.
Al onu.
Dur tamam.
Al onu üst katta. Ben bunun şeyini bozuyorum.
Lan lan.
Ölme. Ölmedin.
Ay ölüyordum az kalsın.
Süpersin.
Az kalmıştı.
Beni şu arabadan indirin Allah rızası için lan.
<laughs> Kornaya basma, bir dur ses kasamıyorum.
Bekle dur ben adamları bulayım. Oğlum arabada kaldım. <laughs>
<laughs> Seni öldürmeleri lazım oğlum.
Babacı.
Seni bir daha çağıracağım.
Ha bakayım bir dakika. Ses var.
Bu sıkan kim sana? Aha.
Ses var.
Duydum burada.
Duydum, duydum. Buradaki botu ezeceğim. Botu ezeceğim.
Botu ez, botu ez. Ben buradakini alıyorum. Bomba atacağım. Oğlum sağır ettin bizi, bir sus be.
Buradakiler bayağı kalabalık. Bana sıkıyorlar.
Bom. Lan nasıl uçmadı? Uçması lazım.
Aa düştüm, düştüm, düştüm. Düştüm, düştüm. Öldüm, öldüm. Çağırırsın sen beni.
Tamam aldım. Tamam gördüm adamı abi.
Lootlamaya gitti beni. Aha gördün üstte.
Uzi var oğlum, Uzi var.
Oğlum. Başka yok mu silah?
Yok, başka silahım yok. Adamı lootlayamadım da.
Benim vardı ya.
Çift Uzi ile nasıl yapacağım ki? Alacağım onu, izle.
Benim vardı ya. İkisini de alırsın aslında da. Yakın olman lazım ki.
Ay arkadaki indi.
Oy. Çaktı. 63 Apo'ya çaktı.
63 Apo'ya çaktık abi. Apo da öndekine çakmış.
Döşedi. Aha gördün oğlum, solda solda üstte.
Tamam, sıkıntı yok.
Sol üstte, açıkta, çok açıkta.
Oğlum onlar bana yardım ediyor şu an. Onlar farklı ekip. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Kanka yardım ediyorsun var.
Evin içinde biri herhalde. Aa gidiyor. Aldım onu da aldım.
Çok iyi ya.
Oğlum bu Apo'yu indirmemiş miydik lan? Bu Apo farklı Apo mu?
Hı hı. 63 Apo mu?
63 Apo'nun kız arkadaşı herhalde bu. Alo.
Çakal Apo.
Alo Apo. Çakal mı?
Salo. Salo Apo.
Yalnız sana kötü bir haberim var. Adam geliyor, 35 mermim var.
Ne oldu? Kaldıramayacağım. Kaldıramayacağım beni.
Kaldıracağım seni, kaldıracağım.
Kötü haber ne?
Mermim yok. Aha.
Oğlum alırsın 35 mermi.
Adam orada, gördün mü?
Aha gördün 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 gördün.
Gördüm, gördüm zaten. Mevzu görmemde değil. Oğlum daha ne yapayım ben anlamadım.
<laughs>
2 mermim kaldı. Ver Allah aşkına mermi ver.
Oy.
Tamam, mermi verdi biraz.
Bak, başka silah yok mu oğlum burada?
Yok yok, başka silahım yok.
Burada güzel oynadım bu arada ya.
Yo yo, ölmeyeceğim abi, ölmeyeceğim.
Döşedin. Döşedin.
Döşedi. <laughs> Şarkıyı söyle gaza getir beni. Şarkıyı söyle gaza getir.
Suçun ucunu döşeyelim abi.
Lan benim killeri çekiyorlar Berken, farkında mısın? Ay arka taraf dolu.
Arka taraf dediğin senin arkan mı?
İşte o kaldırma alanı.
Aa şey iniyor.
Seni nereden kaldırabilirim?
Drop indi.
Aha gördüm adamı. Lan ne yapıyorsun orada sen?
O ne yapıyor lan orada?
Bilmiyorum ki. Çekmem lazım onu. Acil. Çektim kilimi. Çekemedim lan.
Yok çekemedin kanka, gelmedi.
Adam orada mı?
Adam orada olabilir.
Adam yanına geçiyor. Berkem adam onun yanına geçiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Sen orada bayağı bir insan düşürdün. Kill gelmedi sana ya.
Oğlum gelmedi. Arkadan gelenleri indirdi. Ben o arkadan gelenleri bir daha indirdim. Öyle bir şey oldu abi. İç içe girdi her şey.
Karmaşıklık diyorsun.
Aa bak bak orada orada gördün mü?
Ha gördün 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 gördün.
Mermiyi kullanamıyorum ki.
Gene çekemedin ya.
Çekemedim. Mermim çok az çünkü. 7 tane kaldı.
Kanka bak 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 şey attı. Şey attı. Oradan yol yaptı. Senin taktik, senin taktik.
Tamam abi alacağım da mermi lazım. Sağdan gitsem şu evde bulur muyum?
Bulursun. Kocaman ev. İlla ki bir mermisi vardır.
Olaylar olaylar.
Olay döşedin.
<laughs>
Döşedin. Resmen döşedin bu adamlara.
Vallahi ah tamam sonunda Scarlet'i be.
Buldun mu?
Vallahi Uzi'leri salmak zorundayım.
AKM de var.
Belki başlığa koyardım ama.
Al oğlum.
Aha!
Ay!
Artık bir bitin ya.
Kanka sana da iyi vurdu. Sana da iyi vurdu. Bak dikkatli ol. Oy!
Artık bitin ya. Abi bitmiyorlar.
Bak onu kaç kere bayılttın gene de canlandı. Gene canlandı.
Gene canlandı.
Birbirlerini canlandırıyorlar. İşte takım dayanışması.
Kite basacağım, kit basacağım.
Kite bas. Kitele.
Kitele. Kit basıp orayı rushlamam lazım mı Berkem artık? Ne diyorsun?
Bence zamanı geldi.
Çekemedim, yine çekemedim. Arkadaş.
Kitele kitele kitele.
Arkada.
Şerefsiz senin yanına gelmiş kanka, dikkatli ol. Sağa geçti ha. Üstüne oynayacaklar.
Seni denk düşürmeye çalışıyorlar.
Ananı satayım.
Gördün gördün gördün. Hepsi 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 Burki. Aldın aldın. Zaman bu zaman.
4 kişiler.
Zaman bu zaman kanka. Başka hiçbir şey değil.
Geri çekileyim mi ben?
Dördünü birden alabilirsin.
Ben geri çekiliyorum Berkem.
Sen böyle güzel bir yer bul. Onları indirebileceğin diyorum bak.
Tek tek çekmem lazım değil mi? Tek tek avlayacağım abi.
Evet.
<laughs> Ne alakam? Adam sağa çekiliyor. Bir tık daha geri, bir tık daha geri.
Cover'ını bozma.
Şimdi.
Arkadan seni vurmasınlar.
Aha.
Gördün. Baba diğer silahı niye bıraktın?
Allah aşkına artık birilerini çekeyim ya.
Baba gidiyor gidiyor, çekemezsin ki. Diğeri yanından gidiyor, gördüm onu. Adam geliyor, sana oynayacak, sana oynayacak, sana oynayacak.
Aha bu salak yaklaşmış. Tamam, sıkıntı yok.
Görüyorsun sen onu. Net net. Üstte de var, üstte de var.
Kit basmam lazım.
Çok kalabalık kanka. Kiti bas.
Bomba atacak, uçacağım Berkem izle.
Kiti bas, kiti bas. Bomba bomba atmayacak. Güzel, güzel. İşte şimdi sen aldın. Aldın, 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 aldın. Sıkıntı yok.
Onu salmam lazım. Oğlum bu nasıl korkak bir takım ya.
Tek kişi oynuyorlar. Sağdan geliyor. Dikkat et sağdakine. Oy, sağda var işte.
Bom.
Onları öldürürseniz de şerefsizler. Atladılar dur sen. Kanka hepsi birden sana oynadı. Yemin ediyorum sana. Hepsi birden sana oynadı.
Yani çekemedim ki Berkem. Çekebilsem orada. Çekebilsem orada. Efsane bir win geliyordu. Az kalmıştı. Arkadaşlar maalesef win alamadık ama olsun, gayet eğlenceli bir video oldu. Umarım izlerken eğlenebilmişsinizdir. Berkem eline koluna sağlık. Sen de iyiydin de. Seni erken kaybetmemiz bir tık sıkıntı yarattı bize ya.
Ben çok çabuk düştüm ya. Hızlı düştüm. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bir sonrakine diyorum.
Aynen öyle. Bir sonrakine win alacağız arkadaşlar.
Bir sonrakine.
Yine Berkem'le oynayacağız. Videoya like ve yorum atarak destekte bulunmayı unutmayın abi.
Hı hı.
Hani yorum atmayacaksanız da mutlaka like bekliyorum sizlerden. Kanala henüz abone değilseniz de abone olup bildirimleri tüm yaparak gelecek diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. O zaman görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Döşedik.
Döşedik.
Döşediğin.
<laughs> Bize döşediler bu arada.
Kafamıza göre.